Almanya'da lojistik sektörü, büyüyen şoför açığı nedeniyle ciddi bir krizle karşı karşıya. Federal Karayolu Taşımacılığı, Lojistik ve Atık Yönetimi Birliği, B G L, ülkede şu anda en az yüz yirmi bin kamyon şoförünün eksik olduğunu açıkladı. Sektör temsilcileri, açığın kapanmaması halinde tedarik zincirlerinde aksaklıkların artabileceği uyarısında bulunuyor. B G L Yönetim Kurulu Sözcüsü Dirk Engelhardt, yaptığı açıklamada her yıl yaklaşık otuz bin ila otuz beş bin sürücünün emekli olduğunu, buna karşılık sektöre yalnızca on beş bin ila yirmi bin yeni sürücünün katıldığını belirtti. Bu tablo nedeniyle şoför açığının önümüzdeki yıllarda daha da büyümesinin kaçınılmaz olduğunu vurgulayan Engelhardt, sorunun artık yapısal bir hal aldığını söyledi. Sürücü eksikliğinin sahadaki etkileri de giderek daha görünür hale geliyor. Engelhardt, çok sayıda taşımacılık şirketinin yeterli şoför bulamadığı için araçlarını park etmek zorunda kaldığını ve sipariş iptallerinin arttığını ifade etti. Bazı lojistik firmalarının ise personel maliyetlerinin hızla yükselmesi ve navlun gelirlerinin bu maliyetleri karşılamayacağı endişesiyle ihalelere katılmaktan vazgeçtiği bildirildi. Sektör temsilcileri, otonom sürüş teknolojilerinin de kısa ve orta vadede çözüm olmayacağı görüşünde. Engelhardt, kamyon şoförlerinin yalnızca aracı kullanan kişiler olmadığını, aynı zamanda yükün güvenliğinden, taşınmasından ve hukuka uygun şekilde teslim edilmesinden sorumlu olduklarını vurguladı. Teknolojinin öngöremediği durumlarda müdahale edebilecek tek unsurun hala sürücü açığının kapatılabilmesi için siyasetin devreye girmesi gerektiğini belirten B G L, üçüncü ülkelerden gelen şoförler için vize süreçlerinin kolaylaştırılmasını talep etti. Ayrıca A B dışındaki ülkelerde alınan ehliyetlerin ve mesleki sürücü yeterliliklerinin Alman ve Avrupa standartlarına uygun şekilde tanınmasının önünün açılması gerektiği ifade edildi.